Bugün çok şaşırtıcı tarihin en iyi buglarından ve çok şaşırtıcı ve şok olacağınız bir video ile geldim gerçekten. Bu bug'ı gördüğünde inanamayacaksınız ama benim inanamadığım şey hala yapılıyor olması ve Meeple kaldırılacak mı çok önemli, şok olacağınız bilgilerle geldim. Kesinlikle sonuna kadar izleyin ve bu bug oyundan kaldırılmadı, şu an bile yapabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Meeple tüm herkesin pizza dükkanlarına gelmiştir ve bu karakteri dört yüz pizza karşılığında ben dahil alanlar var ama alanlar gerçekten çok şanslı. Daha oyuna gelmesine yirmi altı gün var. Daha oyuna gelmemişken bile en çok bug olan karakter. Bu karakter tabii ki yeni geldiği için ufak tefek hatalar olabilir. Ancak bu seferki hiç ufak tefek değil, gerçekten çok şaşırtıcı. Bu bug'ı yaparsanız çoğu maçı yenebilirsiniz. Ayrıca yapması da çok eğlenceli arkadaşlar. Videoyu çok kısa durduruyorum. Kulübümüze gelebilirsiniz. Mini game'ler ve video çekimi için gelebilirsiniz. Aktif kulüp ve takım arıyorsanız bu kulüp tam sizin için, benimle birlikte de oyun oynayabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi hızlıca kaldığımız yerden devam edelim. Yıllar önce bile buna benzer bug olmadı. Bu ilk ve hala kaldırılmadı. Neredeyse beş gün oldu. Bu bug'ı hemen yapın. Hatta bu bug sayesinde Meeple Max Rank yapabilirsiniz. Peki bu bug'ı yapmak için ne yapmalısınız? Hemen anlatayım. İlk önce çift hesaplaşma moduna girin bir arkadaşınızla. Sonra biriniz Doug, biriniz de Meeple alsın. Ama Meeple alması çok eğlenceli, böyle bir bilgi de vermiş olayım. Sonrasında Doug hemen ulti dolduracağım. Sonrasında direkt zehire gidin. Bu sırada Meeple aksesuar bası. Meeple'ın canı azken Doug ultisini Meeple atacak. Meeple doğduktan sonra artık bug'ınız olmuştur. Aksesuarınızı sınırsız atarsınız, herkesi sıkıştırabilirsiniz. Bakın sıfır yük varken bile maçta birinci ol.
Çok.
Kolay ve eğlenceli. Tek kritik nokta. Doug hızlı doldurmalı ve peşinize adam takmamalısınız ama daha önemli bir şey var. Meeple kaldırılacak mı bildiğiniz gibi böyle hata olan karakterleri kaldırıyorlar. Bunlardan biri Bonnie ve Ash. Ben bunların bug'larını öğrenmeden kaldırılıyordu. Ama bu bug hala kaldırılmadı arkadaşlar. Maalesef Meeple'da birkaç gün kullanamayabilirsiniz, belki de daha fazla. Ancak kaldırılması çok büyük bir ihtimal ama oyun bakım molasına girip de düzeltebilirler ama böyle yapmazlar diye tahmin ediyorum beni izlediğiniz için. Teşekkür ederim. Teşekkür niyetine like atarsanız ve abone olursanız böyle gündem ve bug ile Brawl Stars haberlerini hızlı bir şekilde öğrenebilirsiniz. Görüşmek üzere sonraki videoda.